Kahramanmaraş denizi olmamasına rağmen balıkçılık sektöründe söz sahibi. Şu anda müdürlüğümüze kayıtlı 68 işletmemiz var. Söz konusu işletmelerden yıllık 17.500 ton alabalık üretimimiz mevcut. Üretimin 6.000 tonunu ihraç edilirken gelen kalan kısmını da yurt içinde tüketiliyor. Kahramanmaraş Su Ürünleri İşletme Tesisi kapasitesi açısından Türkiye'de birinci, Avrupa'da ise üçüncü sırada. Hedefimiz 2025 yılında 20.000 tona çıkartmak.